Irmak, Merve, anneniz geldi galiba. Kapı çalıyor. Ay nasıl sevindiler ya. Beni beğenmediler galiba bugün. Neyse aç bakalım kapıyı.
Ben geldim.
Evet, anneleri gelmiş.
Ben de seni çok özledim.
Ay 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 çok mu özledin?
Ben de seni çok özledim. Evet.
Arkasında bir şey var galiba Irmak anneni. Ne var?
Evet, bir şey var. Göstereyim mi?
Göster.
Tamam, bir, iki, üç, da da da.
Aa!
Beğendin mi? Kabul ediyor musun?
Ay sen Irmak'ı mı aldın?
Tamam. Evet, Irmak'ı aldım.
Merve'yi almadın mı?
Merve'yi babası getirecek.
Aa Merve bak gel hadi içeriye bakalım.
Hadi sen babanı bekle.
Babayı bekle Merve, sen de gel. Evet siz burada açın bakalım. Ah Merve, baba geldi. Kız senin oyuncağın var ya zaten.
Ama babama dedim.
Ha babanı mı özledin? Baba geldi.
Merve, sana oyuncak getirdim.
Aa, aa.
Oyuncak getirdim Merve, ne var acaba arkanda?
Ne var acaba?
Hangi oyuncağı aldın?
Ne var?
Ne var acaba? Ben de çok merak ettim.
Hangi oyuncağı aldın? Göstermeyeceğim.
Hadi göster.
Göstermeyeceğim.
Göster.
Göstermeyeceğim.
Hadi gel bakalım.
Göstermeyeceğim.
Hadi geç bakalım
Göstermeyeceğim.
Gelin böyle.
şöyle.
Göstermeyeceğim.
Hadi geç.
Tamam Merve böyle gel.
Geçin, geçin, geçin.
Aa Merve çok heyecanlandığına göre güzel bir şey Irmak herhalde.
Geçin. Göstermeyeceğim.
Merve çok değişik bir şey olmasa gerek. Acaba ne?
Ay ben de çok merak ettim.
Merakla bekliyoruz.
Acaba ne ya?
Hadi o zaman üç deyince. Bir, iki, üç. Oo, inanmıyorum.
Harika.
Bana, bana müzik almışsın, bunu istemiyorum.
Aa, hayır Irmak. O Merve'nin, bir dakika.
Irmak, onu Merve'ye aldım ben, yapma.
Hayır, hayır o büyüğü, o büyüğü verir misin Merve'nin o büyüğü?
Merve'ye aldım ama.
Benim.
Ama bak anne üzülür.
Evet, çok üzüldüm.
Değil mi?
Oyuncağını yere attım.
Oyuncağını attığın için anne üzüldü.
Ama küçük o, bu da büyük.
Annesi sen de niye küçük alıyorsun ya?
Bilmiyorum, bilemedim işte.
Bak babası ne güzel almış, kocaman kocaman.
Hayır baba, bana da al.
Tamam ama şimdi şöyle bir şey. Yarın da baba sana alır, anne Merve'yi alır. Şimdi sen oyuncağını al. Merve'nin oyuncağını bence bırak. Hadi şimdi sen oyuncağını al. Hadi bakalım. Heh. Uf ya tamam neyse. <laughs> Anlaştık. Bak bak babasına sarılıyor. Biliyor ki yarın büyük oyuncak gelecek.
Ne ya, büyük oyuncak gelecek.
Kızlar abiniz de orada. Aa, arkadaşıyla muhabbet ediyor. Hadi gelin bakalım ne yapıyorlarmış. Ahmet. Aa Salih. Ne yapıyorsunuz burada? Aa onlar ne? Su balonunuz mu var sizin rengarenk? Bakabilir miyiz? Merve'ye de versenize, Irmak'a da versenize. Hadi verin lütfen. Aa öyle verin demedim. Sakın atmayın he, ıslanırlar. Öyle vermeyin. Onlara da verin, onlar da oynasın. Ama atmayın sakın, yoksa ıslanırlar. Hadi hayır hayır. Ah ah. Ay Irmak'ı ıslattınız hep ya. Yapmayın, atmayın sakın. Sakın atmayın. Ay Irmak sana atıyorlar. Dur dur. <laughs> Bir dakika atma. Salih atma. Salih atma. Atma atma. Gerçekten hayır Ahmet. Ahmet atma. Ahmet atma. Aa.
Çocuğu sırılsıklam yaptın Ahmet. Biz sizinle oynamaya gelmiştik. Ay nasıl sırılsıklam oldu çocuk ve her yerde sırılsıklam oldu. Komik mi Ahmet? Bak üzüldü kardeşin. Irmak ne yaptılar? <laughs> Saldır Irmak şimdi sen onları. Yakala onları. Yakala Irmak. Irmak bizim su balonumuz yok. Biz de mi gidip su balonu alsak da onları ıslatsak? He? Ne dersiniz?
Alacağım.
Şşt, Ahmet'e soralım. Ahmet su balonları nerede satılıyor?
Söylemeyeceğiz.
Aa söylemiyorlar.
Ben biliyorum.
Nerede satılıyor ya? Biz de alıp sizi ıslatacağız.
Koyar markette.
Ama bak ne yaptınız çocuğu? Ayakkabıları vıcık vıcık su oldu ya. Kirlendi de.
Benim de.
Ay, ay Merve'yi de sırılsık. Yakala onları Irmak, hapse atalım. Yakala Irmak onları hapse atalım çabuk. Hadi Irmak. Hoppa Merve sen de Ahmet'i yakala. Yakala. Ha, siz benim kızlarımı ıslatırsınız. E şuraya bak.
Gel şuraya.
Her yer sırılsıklam. Geçin bakayım. Cezalısınız. Bugün parkta orada geçireceksiniz. Tamam mı? <laughs> Gıdıklama gıdıklama tamam düşerler. Hadi hep beraber oynayın şimdi tamam mı? Güzel güzel. Bir daha su balonuyla oynamak yok. Irmak bayramı kutlu olsun. Bugün senin bayram. Ah kapı çalıyor. Bugün bayram ya, kapımıza birileri geldi galiba. Kim? Merve gelmiş. Irmak gel gel. Merve'ye bayram şekerimizden verelim. Hadi Merve'ye bayram şekeri ver. Bayramın kutlu olsun Merve. Al bakalım. Hadi görüşürüz, güle güle. Irmak hadi biz dışarıya çıkalım o zaman, bugün bayram ya. Ah, gene kapı çalıyor. Aç bakalım.
İyi bayramlar.
Aa Kevser iyi bayramlar.
Şekerimizi verelim.
Al bakalım şeker verelim Kevser'e de.
Hangisini istersin?
Kevser sen de al şekerini.
Bunu alacağım.
İyi bayramlar Kevser. Görüşürüz. Kapat bakalım. Ah kapatmasaydın. Bence biz dışarıya çıkalım bugün bayram ya, şöyle güzel bir eğlenelim değil mi? Aç bakalım. Ah. Merhaba Ahmet.
Bayramlar.
Aa, o da bayramlaşmaya gelmiş Irmak'la. Irmak sana şeker versin Ahmet. Kararını verdin mi? Ahmet hepsine böyle bir bakıyorsun. Ah Ahmet bir tane daha aldı.
Evet.
Hı?
Al hepsini olsun.
Hepsini mi? He kase mi verin bari? Bir dakika kase ver. Elini açsın sen avucuna dök bari son şekerlerimizi. Aç elini Ahmetciğim. Heh, tamam. Yeter bence Irmak, bize de kalsın. Hepsini Ahmet mi yiyecek?
Ya.
Bence hepsi olmasın. Hadi görüşürüz Ahmet. Bay bay Ahmet. Görüşürüz Ahmet, şekerlerimizi bırakalım.
Merve, anne Merve bir tane aldı.
Evet Kevser.
Kevser bir tane aldı.
Bu çok çok ağır.
Aldı. Neyse yeter. Onlar da bize yeter değil mi? Tamam tamam. Hadi yeter, gel bakalım. Kızlar kapı çalıyor. Acaba kim geldi? Bakalım mı buradan? Kim gelmiş gelmiş?
Anne.
Annesi, babası, abisi gelmiş.
Baba.
Kızlar koşun kapıyı açın. Kapıda kaldılar. Hadi gelin bakalım.
Anne olabilir.
Koş koş koş. Açın bakalım kapıyı.
Biz geldik.
Hoş
Geldik.
Hoş bulduk.
geldiniz. Herkes işten geldi.
Evet ve karnımız zil çalıyor.
Karnımız aç.
Çok açız.
Ne yemeği var?
Karnınız çok mu aç?
Evet.
Ne mi yemeği var?
Evet, masaya geçebiliriz.
Irmak neredesin? Seni göremiyorum. Irmak biz yemek yapmadık.
Ne yemeği var? Geçelim şöyle doğru. Hadi geçelim.
Hadi masaya geçiyoruz, tamam mı?
Ne oldu? Bir dakika masaya geçmeyin geçmeyin.
Masaya geçelim.
Şöyle buyurun.
Tamam.
Pizza.
Pizza mı söyledin sen? Harikasın. Çak çak çak. Tamam hadi.
Hadi yemek geliyor.
Hoş geldiniz. Buyurun buyurun buyurun. Şöyle oturun.
Pizza alıp pizza
Tamam güzel olun.
Tamam da pizzalar nerede?
söyle.
Pizzalar gelmedi. Ha, kapı çalıyor galiba, geldi. Geldik geldik geldik.
Allah.
Pizzalarımız geldi.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Sıcak sıcak. Hadi masaya koyalım. Ay, ay Irmak yavaş. Düş masaya masaya Irmak. Masaya bir koyalım önce. Gel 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 Merve. Gel Merve gel gel gel. Çok güzel gözüküyorlar. Şimdi şöyle bir şey yapalım bak.
Çok güzel koktu anne.
Şunu şuraya koyalım Irmak. Bu Merve ile senin olur. Şunu şöyle açalım. Ay evet. Hadi tutun şimdi.
Gelin gelin.
Herkese pizza dağıtacağız. Hayır Irmak.
Ne kadar büyük bir onlar öyle.
Biz pizza dağıtacağız. Tamam mı? Bak gel. Çok güzel. Tutun bakalım. Irmak o, o sizin olacak, tamam mı? Bunu dağıtalım. Hadi gel. Evet, pizzalar geliyor. Sıcak sıcak.
Ne kadar büyük bir insanlar. O.
Soslarımız da var. Hadi bakalım. Önce anneden başlayayım bence. O dayanamıyor.
Annene ver bakalım.
Çok aç.
Evet.
Ahmet zaten hemen tabletini almış. <laughs> Hadi bakalım.
Oy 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 oy.
Bir dilim sana.
Şu en büyük dilimi ben alıyorum.
Sos isteyen alabilirsin
Tamam.
Ben sos almayacağım.
nereden?
Tamam.
Teşekkür ederim.
Evet, şimdi abiye de bir dilim pizza.
Sos alabilir.
Al bakalım Ahmetciğim.
Sos alabilirsin.
Ay, hadi Ahmet.
Ahmetciğim ben yardım edebilirim. Dur.
Ben koparayım.
Kesilmemiş mi güzel acaba? Diğer tarafını alabilirsin Ahmet.
Evet.
Evet. Şimdi de babaya. Sos ister misin?
Çok acıktım ama.
İstemiyor musun? Tamam. Şimdi de babaya.
Ya bunu bana verin.
Al.
Siz birer tane alın, bunu bana verin. Ben hepsini
Nasıl?
<laughs>
yerim valla. Al birer tane al.
Olmaz. Olmaz.
En aç babaymış demek ki, çok acıkmış.
Bana bu. Al birer tane. Al sen birer tane al.
Hayır, onların burada var zaten.
Al bunun hepsini ben yiyeceğim.
İyi tamam bari.
Anne, sana alalım mı bir tane?
Onu... Yok yok, biz bunu yeriz.
Alma alma. Orada orada yersin. Bunu ben yiyeceğim.
Baba onun hepsini yiyecekmiş.
Çok acıktım ben. Ben bunun hepsini yerim.
Gelin kız.
Tamam sos kalsın. Daha sos da bana kalsın.
Kızlar gelin gelin. Biz de burada kimden yeriz, ne yapalım artık.
Yok yok yok. Hep yarıda gitti valla.
Hadi bölün bakalım siz de. Baba hepsini yiyor ya. <laughs> Bölün bakalım siz de.
Ben hepsini yiyeceğim.
Aldın mı Irmak? Of, çok güzel görünüyor. Irmak kendine de söylemiş. Kendine de söyle. <laughs> Isıramıyor musun? Çok mu sıcak? Hadi Merve sen de al bakalım bir dilim kendine.
Hmm, herkes nasıl yiyor afiyetle. Neyse herkesi doyurdu Irmak.
Şunu al.
Afiyet olsun. Heh, Merve'ye yardım etsene Irmak.
Elim yandı.
Merve alamıyor, çok sıcak. Sıcak sıcak yemesi güzel bunu.
Ben şunu alacağım. Bunu.
Onu mu alacaksın? Heh, Irmak şimdi Merve'nin pizzasını da versin. Heh, Merve de en büyüğünü seçmiş ya.
Evet.
Al bakalım Merve, Irmak seninkini.
Bir şey diyeceğim.
He, söyle bakalım Irmak'cığım.
Bakın popit gibi.
Ay evet, güzel kabarmış ama hadi oynamadan yiyin. Hadi bakalım, herkese afiyet olsun.